Gel.
Hünkâr, Şadiye Sultan için mi yaparsınız o tahtaatı?
Ahmet için yaparım. Hep sana mı mektup gelecek paşa?
Senin adın Abdülhamid. Benim adım Ahmet. Ben Burma'dayım. Sekiz yaşındayım. Elhamdülillah Müslümanım. Senin adını çok duydum. Sen İslam'ı koruyormuşsun. Bizim burada bir kale var. Sen kötülerin karşısında onun gibi dimdik duruyormuşsun. Babam dedi. Sen benim kahramanımsın Abdülhamid. Babam kızdı. Sultan diyecekmişim. Abdülhamid Sultan. Seni çok seviyorum. Çünkü sen dün gece rüyamda beni kovalayan ejderhalardan kurtardın. Beyaz bir atın vardı. Beni sırtına aldın götürdün. Sultan Abdülhamid, sen benim kahramanımsın.
Bu tahtatı beyaza boyayıp Ahmet'e gönderelim. Siz ne için gelmiştiniz paşa?
Sultanım, Selim Paşa hastaymış. Vaziyeti de pek iyi değilmiş. Kızı geldi haber verdi. Hastaneye de gitmeyi reddediyormuş.
Olur mu öyle şey paşa? Emrimdir. Derhal hastaneye gitsin. Biz de ziyaretine gidelim.
Emredersiniz hünkâr.
Vaziyet nedir?
Hünkârım, kolera. Salgın var. Gençler diğer odalarda tedavi edilmekte. Lakin vaziyet iyi değil.
Hünkârım.
Kalkmayınız. Yatınız paşam.
Hünkârım. Hastaneye gelirken gördüm. Gençlerin hepsi yemek verdiğimiz gençler.
Merak etmeyiniz paşam. İyileşeceksiniz.
Hünkârım, kolera su ya da yemeklerden bulaşır. Çok tehlikeli bir hastalıktır. Ve bizim elimizde tedavi edecek ilacımız da mevcut değil.
Merak etmeyiniz. İnşallah bir hal çaresini bulacağız. Siz elinizden geleni yapınız. Allah şifa versin.
Amin.
Koca sultan utanmıyor. Çoluğu çocuğu telef ediyor. Yazık değil mi buncacık gençlerin kanına girmeye?
O zalim ablam, zalim. O zalim gelecek, zamanı gelecek. Hepsinin zamanı gelecek. Kendisi zehirletti.
Padişah bildik, itaat ettik, hürmet ettik. Sabi Sübyan'a ettiğine bak. Yazık değil mi bu gençlere?
Elbet onun da zamanı gelecek.
Hünkârım vallahi içim parça parça. Siz bunca hizmet ederken şu söyledikleri laflara bakın. Milletinizin her türlü derdine koşarsınız. Gecenizi gündüzünüze katarsınız. Vallahi içimden haykırmak geliyor hünkâr. Dışarı çıkıp anlatmak geliyor.
Milleti idare etmek zordur paşa. Kadir bilenler olduğu gibi sizi anlamayanlar da çıkar. Hakaret edenler, zalim diyenler. Lakin onlar aldandıkları için böyle söylerler. Hakikati bilseler. Yine de hepsi bizim tebaamızdır. Millete hizmet etmek vazifemiz. Lakin bunu layıkıyla yapabiliyor muyuz? Mesele bu. Talebelere yemekler saray mutfağından gitti, doğru mudur?
Evet hünkârım, kendi ellerimle yaptım.
Peki nasıl olur da mutfağımızdan giden yemekleri yiyen herkes hasta düşer?
Vallahi bilmiyorum sultanım. O yemeklerin aynısından biz de yedik. Aynı kazanda pişti. Sadece sizin yemekleriniz hususi pişer emme onları da aynı malzemelerden yaptık. Yani bir şey olsaydı hepimize birden bir şey olurdu. Allah Allah.
Peki bu gençlere kolera nasıl bulaştı? Paşa, bir tetkik heyeti kuralım. Malzemeler nereden temin edilmiş? Yolda giderken bir müdahalede bulunulmuş mu araştırın.
Emredersiniz hünkâr.
Talebelerin ne suretle hastalandıklarını bulmalıyız.